Burada size tanıttığım şeyler var. Tefsir usulü kitaplar var. Bunlar tabii hepsi bitmedi daha da. Üzerine konuşacağımız eserler var. Burada Arapça olan tefsir usulleri var. İşte Mevdud'un tefsiri var. Tevilat'ın, Maturidi'nin, İmam Maturidi'nin tevilatı var. Menar tefsiri var. Şurada Zemahşeri'nin Yazma Eserler Kurumu'nun baskısı çok daha güzel, onu söyleyeyim size. Araştırmak için şey değil, yeterli kitaplar değil. Haberdar olmak için iyi. Şuraya kadar ilk çağ, Orta Çağ eserleri, Rönesans eserleri. Şurada İslam tarihi başlıyor. İşte Nedvi'nin biyografik bir İslam tarihi var. Devamında Siyer Yayın Evi'nin var. Şurada Asım Köksal'ın şeyi var. Orada Kazım Karabekir'in eseri ve Cumhuriyet tarihi dip tarafta. Bu tarafta da şeyler var. Dinler tarihi eserleri var. Ama tabii söylediğim gibi buraya daha derin gireceğiz. Bunları şu an kenar Şurada bir bilim tarihi şeyi var. İşte Darwin'ler var. Evrim kuramı ile ilgili 5-6 kitap var. Kopernik'le ilgili 2 kitap var. Şurada felsefe giriş, felsefe tarihi kitapları var. Burayı yanaş istiyorsan. Ahmet Cevizci'nin Felsefe Tarihi, bu efsane bir kitap. Ben onu söyleyeyim. 2 kere okudum bunu. İşte Rıza Tevfik'in Kamusu Felsefesi, Weber'in, işte Vorlander'in, Macit Gökberk vesaire. İşte Çin felsefesi, bölge felsefelerinin şeyleri, giriş kitapları var. Bu tarafta bizim Antik Yunan bölümü. Antik Yunan'da neler var işte elimizde? Birincisi giriş kitabı mahiyetinde genel perspektif kitaplar. Bunları okumadan anlayışı, Antik Yunan'daki din anlayışı. <clears throat> Sadece mitoloji bağlamında değil yani. İşte Voltaire'in kitapları var aşağıda. Nietzsche ile ilgili kitaplarımın çoğu, yani şöyle, şuradan devam edelim mi? Şu kitap. Burada İslam felsefesi eserleri başlıyor. Ben yani bu tasavvufu bir İslam felsefesi ekolü olarak ele aldığım için bu tarafa normalde Vahdet-i Vücutçu bir yazar. Savunu bağlamında yazdığı için ben bu eseri aldım. Roma ile ilgili eserler var. İşte Roma edebiyatı ile ilgili eserler var. Epiktetos vesaire Roma filozoflarının eserleri var.
İşte
Ha işte Petrarca var, ne bileyim işte Emile Zola'nın Germinal'i var, işte Dante vesaire. Atsız'ın Ruh Adamı var, Safahat var vesaire. Bu tarafta Dostolar var vesaire. Bunlar yeni aldım, yeni okuduğum kitaplar. İşte Tolstoylar var, Thomas Mann var. Yunan edebiyatı başlıyor. Tabii şurada gene spesifik şeyler var. Kardeş bunlar psikoloji kitapları. Yani şu Guyton Hall bizim normal fizyoloji kitabımız ama nöropsikiyatri olduğu için ben bir nörolojiyi tekrar okumam gerektiğini düşündüm. O yüzden bu Lişman'ın Organik Psikiyatrisi. Şu eser normalde çok ağır tıbbi bir eser. Yani bunu okuyorum, Kaplan Sadok'un. Ondan sonra bu çok piyasada çok okunuyor. Orhan Öztürk'ün Ruh Sağlığı kitabı, Doğan Cüceloğlu, işte Kültürler Arası Psikoloji, psikolojinin alt branşlarına dair giriş eserleri var. Tüm eserleri var. Burada Jung'un eserleri var. İşte Foucault'un eserleri de bence psikiyatriye daha yakın. Maslow var, işte Erikson var, Erich Fromm'lar var, Adler'ler var.
Burada biraz daha şey eserler var. <laughs> Seri katiller, meri katiller, o tarz şeyler var. Şurada tıp kitaplarım var. Acil tıpla ilgili ve aile hekimliğiyle ilgili kitaplar. Şurada da iktisat kitapları var.
Niye yaktın?
Bunlar yani şurada Marx'ın Kapitali ve diğer kitapları var. İktisat tarihiyle iktisat giriş okumak gerekir bunları şey yapmak için. Burada biraz daha işte borsa spekülasyonları nasıl yapılıyor, işte nasıl bu işler yürütülüyor ile ilgili eserler var. Ondan sonra şunlar İslam iktisadı ile ilgili belli başlı eserler. Burada Adam Smith'in eserleri var. Pedagoji gibi oluyor. Montessori'nin eserleri var. Melanie Klein işte. Ya o okuyana göre değişir ya. Yani ne kadar sürede okunur? Bence İhya bir oturuşta 300 sayfa okusan 3 gün. 12, 12, 3, 13 günde okunur bence.
Kaç senede okunur demiş. <laughs>
O da güzel.